Evet, şimdi mikrofonlarımızı Neslihan Köroğlu'na çeviriyoruz. Neslihan Hanım merhabalar.
Merhabalar Cenk Akyoldaş, iyi haftalar, iyi yayınlar.
Biliyoruz yatırımcı anketinizdeki piyasa açılışı ile ilgili beklentiler ve aynı zamanda bu haftaki takvimle ilgili bizi bilgilendirirseniz sevinirim.
Evet, borsa anketimizle başlayalım. Borsanın haftaya hızlı bir düşüş hareketiyle başlaması bekleniyor. Analistlerin endeksin açılışına ilişkin medyan tahmini eksi 28.20 puan oldu. Ortalama tahmin ise eksi 33.99 puan olarak gerçekleştiğini gözledik ankette. Bugün düzenlediğimiz ankete 35 aracı kurum analisti katılım sağladı. En yüksek beklentinin artı 17.66 puan olduğunu gözlüyoruz. En düşük beklenti ise eksi 93.53 puan oldu. Ankete katılım sağlayan 35 analistin sadece biri pozitif açılış tahmininde bulundu. 34'ü ise negatif açılış yönünde beklentisini belirtti. Haftalık ekonomik takvime bakacak olursak bugünle başlayalım. TÜİK Mayıs ayına ilişkin motorlu kara taşıtları istatistiklerini yayınlayacak. Gözler saat 15'te Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında gerçekleşecek kabine toplantısında olacak. Toplantıda asgari ücret, memur ve emekli maaşlarında ara zam, bayram tatilinin süresi, ekonomideki son gelişmeler, iç ve dış güvenlik ile birlikte İsveç ve Finlandiya ile ilgili görüşmelerin gerçekleşeceği NATO zirvesi konularının ele alınması bekleniyor. Avrupa'da bugün önemli bir veri bulunmuyor. ECB Başkanı Lagarde'ın Türkiye saatiyle 19.30'da bir konuşması olacak. Bunu takip edeceğiz. ECB Merkez Bankacılığı Forumu'nun açılış konuşmasını gerçekleştirecek Lagarde. Günün en önemli verisi ABD'den gelecek dayanıklı mal siparişleri verisi olacak. En son %0.5 artış göstermişti veri. Türkiye saatiyle 15.30'da açıklanacak dayanıklı mal siparişlerinin Mayıs'ta %0.3'lük düşüş kaydetmesi bekleniyor. Amerika'da diğer verilere bakacak olursak bekleyen konut satışları ve Dallas Fed Texas İmalat Aktivite Endeksi verileri var. Bekleyen konut satışlarının Mayıs'ta %4.5 oranında gerilediği tahmin ediliyor. Analistlerin son takip edeceği gündem ise ABD hazinesinin 2 ve 5 yıllık tahvil ihaleleri olacağını da söyleyebiliriz. Yarın yurt içinde beklenen önemli bir veri yok. Yurt dışında Macaristan Merkez Bankası faiz kararı, Madrid'de başlayacak NATO zirvesi, ABD öncü mal ticareti ve toptan stoklar verileri ile Conference Board Tüketici Güven Endeksi ve Richmond Fed İmalat Endeksi verilerini izleyeceğiz.
Conference Board Tüketici Güven Endeksinin 106.4'ten 103'e, Richmond Fed İmalat Endeksinin ise -9'dan -12'ye gerilemesi bekleniyor. Bunu da belirtmiş olalım. Bu arada ABD Hazinesi'nin 7 yıllık tahvil ihalesinin de yarınki takvimde yer aldığını hatırlatalım. Çarşamba gününe geldik. TÜİK Ekonomi Güven Endeksi Haziran ayı verilerini, BDDK ise bankacılık sektörü Mayıs ayı rakamlarını açıklayacak. Yurt dışında Euro bölgesinden güven endeksi ile Almanya'dan tüketici fiyatları gelecek. Amerika'da Avrupa ve İngiltere Merkez Bankası başkanlarının Türkiye saatiyle 15.30'da ECB Merkez Bankacılığı Forumu'nda yapacakları konuşmalarda çarşamba günü piyasaların odağında olacak. Amerika'da yılın ilk çeyrek dönemi için final gayri safi rakamları da gayri safi yurt içi hasıla rakamları da aynı gün gelecek. Amerika'da yılın ilk çeyreği için gayri safi yurt içi hasıla ikinci tahminde %1.4 daralma yönünde açıklanmıştı. Final verilerinde aynı seviyede açıklanması bekleniyor. Perşembe günü TÜİK Mayıs ayı için dış ticaret rakamları, hizmet üretici fiyatları ve katı yakıtlar verilerini açıklayacak. Hazineden de ilk çeyrek döneme ilişkin dış borç, hazine garantili dış borç, kamu net borç stoku verilerini alacağız. Ayrıca Merkez Bankası'nın da 23 Haziran tarihli Para Politikası Kurulu toplantı özetini yayınlayacağını belirtelim. Yurt dışı tarafa bakalım. Perşembe günü piyasaların günün ilk saatlerinden itibaren yoğun bir veri akışı bulunduğunu söyleyebiliriz. Almanya'dan ithal fiyatları, istihdam ve perakende satış rakamları ile İngiltere'nin final gayri safi yurt içi hasıla işletme yatırımları günün ilk verileri olarak ekrana düşecek. Almanya'da Haziran ayına ilişkin iş gücü istatistikleri açıklanacak. İşsiz sayısının -4 binden -5 bine gerilemesi, işsizlik oranının ise yine %5 olarak açıklanması bekleniyor. Amerika'da kişisel gelir ve harcamaların yanı sıra Fed'in faiz kararları için yakından takip ettiği çekirdek PCE rakamları açıklanacak. Mayıs ayında kişisel gelirlerin aylık %0.3, kişisel harcamaların %0.8, çekirdek PCE'nin ise %6.7 artış yönünde geleceği tahmin ediliyor. Bunu da belirtmiş olalım. Haftanın son işlem gününe geldik. Türkiye'de ISO imalat sektörü PMI raporu var. Pazartesi günü açıklanacak olan enflasyon rakamları için öncü gösterge olarak takip edilen İstanbul Perakende ve toptan fiyat verileri de Cuma günü gelecek. Ayrıca Merkez Bankası Nisan-Haziran 2022 dönemi banka kredileri eğilim anketi sonuçlarını açıklayacak. Uluslararası piyasalarda Euro bölgesi tüketici fiyatları öncü rakamları var. Amerika'da S&P Global PMI verisi, inşaat harcamaları ve ISM imalat sektörü PMI rakamlarının takip edileceğini de söyleyebiliriz. Foreks'ten aktaracaklarımız şimdilik bu kadar Cenk Akyoldaş. Size iyi yayınlar.
Çok teşekkürler Neslihan Hanım. İyi çalışmalar diliyorum.